Hacerül Esved ile Makamı İbrahim cennet taşlarındandır. Şimdi bunları niye anlatıyorum ben? Cebine dolduran Dubai'ye gidiyor. Cebini dolduran efendim nereye gidiyor? Maldivlere gidiyor. Cebini dolduran Antalya'ya gidiyor. Gitsin her yere gitsin. Her zaman söylüyorum bu vaazda. Ama onlar emredilmemiş. Onlar emredilmemiş. Kur'an'da emir yok bu konuda. Fakat umrede ve haçta ne var? Emir var. Umrede ve haçta emir var. Yani ve etimmül hacce vel umrete lillah. Allah için umrenizi ve haccınızı tamam yapın, tam edin. Ya da velillahi alen nâsi haccul beyti men istata'a ileyhi sebîlâ. Allah'ın sizin üzerinize farz kıldığı hac, işte, hac işini yerine getirin muhakkak. İnsanlar üzerine haccı farz kıldı Allah. Bunu yerine getirin diyor. Umre küçük hac, büyük hac da normal hac. Haccül Ekber. Geçen hafta da söylemiştim bu mevzuyu. Bunlar